Ev
Hayır,
He? Mezunî ne? Ne mezun? Aslında ne mezun ha? Ne mezun salata. Peki poşet alalım ki poşet ne yaptı?
Hantiya betim abla bunlara normal.
Ay böyle bir.
İşortler ne oluyor?
Bırakıyorsun bunları.
Jeki rengi fazla.
Bak bir kere ne kız ne? Eski
Kas.
Eski sen
Fizik çarpı.
Hocam çıkardı da tamam afayet ki dakika.
Sezerim.
Allah.
Vallahi ki bu.
Ay keşke. Hep böyle ki zaten.
Valla gora bravar şkola.
Ha. Açlar göre keşke. Böyle kaçık gel.
Bu madem ki öyle ben o zaman ama îro ya îro biroya jî îro êvarê.
Valla xokin hantiya.
Êvarê zamanê û
Vesile taşı.
Tamam.
Xêra xwe serdiya bayna
Êvarê şoya.
Ali Usta خير اخوان شي Tamam mı?
Gel buradan daha güzel olur.
Ama
Herhalde çocukları bir alalım.
Sor
Biz ayakkabı yerinde de çekmeli.
Kaltı ka dakika kim telefon?
Evet çi Zakari ama
Fatih çi? Çizgi ki babi bir xaltı akfera xaltı. Abi he xaltı.
Tamam. Tamam.
Tamam xaltı. Tamam muratlar. Bu adani deve deri xaltı işte.
Sıvı tedbir var.
Ne yapacağım?
Ateş. Öyle tavaş vardı ya.
Teywe xweste min daya.
Zilam ya çi işte xanım?
E والله بريم ew jî yewmiya car heye dişxwe car heye naşxwe em dikirê den.
Qalib çi ye?
والله yewmiya ya.
He.
E والله hebe dişxwe padê vê me heye wa betal bûn.
Tamam tamam.
Qîzike.
He.
O jî wa 5 salî ye.
5 saliye. Yani her du jî keçikin.
Na yek kurike, yek keçike.
Ê mezin kî
Ê mezin kurike.
Ê mezin kurike.
Ê mezin kurike, ana 8 salî 9 salî ama.
Ê küçük kızke.
Ê küçük qîzike.
Tamam.
5 salî.
Telefon numarası bize var. Yok mudur?
Telefon numarası zanî?
No.
Tu nizanî.
E kazam gazik mi var bir alo? Şu an mala.
Vallahi.
Mala mezin.
Nasıl yapıyoruz?
Bravo.
Yek e, bu şekli. Ama aile tablosu var ba metne. Aile tablosu, kimlik fotokopisi, telefon numarası her ki ve yek. Cana xêra xwe navê xwe bêjin.
Bismil Vefa Der olarak bu yıl Ramazan ayında, Ramazan ayının başında 60 tane fakir ve muhtaç aileye gıda yardımında bulunduk Ramazan öncesi. Ramazan'ın bitimine bir hafta kala şu anda işte yine 60 tane fakir ve muhtaç aileye bayram hazırlığı için 60 aileye gıda yardımında, 60 aileye de beyaz et yardımında bulunduk. Yine Ramazan ayı olması hasebiyle 150 tane yetim ve kimsesiz çocuğun bayramlıklarını temin ettik. İnşallah onları giyindirdik. Alt ve üst elbiselerini, elbise ve ayakkabı ihtiyaçlarını giderdik. İnşallah yani önümüzdeki sene bu 150 çocuğun sayısını daha da artırmayı düşünüyoruz. Rabbim nasip ederse. Tabi bu da hayırseverlerin bize yapacağı yardımlarla olacak inşallah. Bu yılki Ramazan hazırlıklarımız bu şekilde sona ermiş olacak. Şimdiden dernek olarak bütün İslam ümmetinin ve halkımızın Ramazan bayramını kutluyoruz.